Arkadaşlar merhaba. Ee, bu uygulamamızda Excel üzerindeki bilgileri Word'deki şablon üzerine nasıl aktaracağız? Onunla ilgili bir çalışma yapacağım. Programsız olarak bu sefer diğer e, videoların tersine. Örnek olaraktan göstereyim. Bakın arkadaşlar, şimdi burada e, bir tane şablon yazımız var. Word'de oluşturdum. Örnek olaraktan. Burada bir tane tablomuz var. Ben buradaki tablolara göre otomatik olarak buradaki şablon yazılarının değişmesini istiyorum. E, şu şekilde bakın, şunu her değiştirdiğimde buradaki isimler, mesela Mehmet Güneş bir beş tarihinde demiş. Geldiğimizde işte Mehmet Güneş beş bir. Bu arada şey yapısı farklı arkadaşlar, tarih yapısı. İşte kulaklık satın almış. Bunun için bir tane teşekkür yazısı oluşturuyoruz. Buradan ileri doğru değiştirdiğimizde tabloları her tablodaki bilgilere göre değişiyor arkadaşlar. Ve ben buradaki atıyorum mesela Mehmet Ali Toprağı da burada gelip mesela Alice'ini sileyim. Tamam diyeyim. Burada değişiklik yaptığımızda bir ileri bir geri yaptığımızda tekrar kendi güncelleyerekten e, buradaki şablonumuz değişecektir. Şimdi biz bunu nasıl yaptık arkadaşlar, bunu anlatmaya çalışacağım. Yani bunu şey için de kullanabilirsiniz. E, elektronik cihaz satan, burada senaryomuz elektronik malzeme satan bir mağaza olarak düşündük. Teşekkür yazısını mail atacak şekilde. Bunlara burada atıyorum mesela beş yüz tane satır, beş yüzüne de oluşturmuş şablon yazıyı buradan e, mail atacak şekilde bunu ve bu işlemi bir dakika içinde yapacak şekilde bir nasıl yapabilir bunu göstermeye çalışacağım. Ha, senaryo belki size uyabilir. Arkadaşlar öncelikle şu tablomuzun tablo formatına şunu büyüteyim. Ee, şu öncelikle bir normal hale, tablo haline şuradan getiriyoruz arkadaşlar. Yani şunu aynısını kopyalayalım. Tekrar birlikte getirelim. Şurada yapıştırımızı değer yapıştıralım. Şunları sileyim arkadaşlar hepsini. Burada başlıkları almadık. Tekrar alayım. Başlıkla birlikte seçtim. Öncelikle şunları bir sileyim. Bu şekilde verimiz var. Şu tarih, şunları tarih yapısına geçireyim. Kısa tarih. Bu şekilde verimiz var. Arkadaşlar verimizi seçiyoruz. Buraya geldiğimizde bunu tabloya dönüştür dediğimizde bu artık bizim tablo formatımıza geliyor. Yani Word'e aktarmak için tablo formatı olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapmazsa çalışmaz. Sonra bunu kaydedelim. Daha sonra Word belgemize gelelim. Ee, Word belgemizden şunları sileyim mi? Kalsın ya da. Şunları sileyim arkadaşlar içerisinde. Bunları sileyim. Bunları tekrardan birlikte yapacağız. Ben sadece şu şekilde bir yazı oluşturduğum şey yapıyorum. Şu an zaten e, hepsi gitti arkadaşlar. Çalışma şu an gitti. Şu Word'ümüzü açtık. Şu şekilde şablon yazımız var.
Şurada arkadaşlar postalara geldik. Burada alıcıları seç var. Alıcıları seç'i tıklıyoruz. Var olan listeyi kullan. Yeni liste oluştur. İsterseniz kendiniz burada bir tane e, şey oluşturabilirsiniz. Yeni bir e, ne diyeyim? Yeni tablo oluştur. Bu tabloya göre kendiniz işlem yaptırabilirsiniz. Ama Excel'de yapmak daha kolay olduğu için biz bunu seçmiyoruz. Kapatayım. Buradan var olan listeyi kullan diyorum. Benim listem masa üstünde Excel'den Word'e e, bir sonraki videoda arkadaşlar program nasıl yapacağını göstereceğim. Onun için ikisini ayarladım. Şu Excel'in içerisinde iki tane sayfam var. Şu Excel'imi açarsam benim birinci sayfamda bunu program nasıl yapacağımızı göstereceğim. İkinci sayfamda da normal programsız göstereceğim. O sebepten ikinci sayfayı seç diyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar hafızasını aldı. Şurada öncelikle mouse'la seçtiğim bir yere tıklıyoruz. Mesela sayıdan sonra isim gelecek. Buraya geliyorum. Buraya ad soyadı ekle diyorum. Ali Veli. İsimden sonra da şuraya da bir boşluk bırakayım. Tarih gelecek. Tarih diyorum. Tarihini almış olduğumuz şuraya ürün ismi gelmesi gerekiyor. Şuraya da ürün diyorum. Şimdi e-postayı kullanmıyorum arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar isterseniz şöyle bak, sonuçları ön izleme kısmı var. Belki gelmeyebilir. Buna tıklamanız lazım. Şunu bak şu an aktif değil. Aktif yaptığımızda isim, aktif yapmadığımızda da yapıyı gösteriyor. Bak ben buraya ad soyad getiriyorum diyor. Yani senin Excel'deki ad soyad olaraktan nitelediğin tablonun yani başlı ad soyad olanı getiriyorum diyor. Burayı getireceğim diyor. Tabi slash işaretini almadığı için ad soyad kalıyor. İkinciye tarihi getireceğim diyor. Üçüncü ürünü getireceğim diyor. Excel tablolarındaki ürün başlığının altındakileri getireceğim diyor bize. Biz de sonuçları göster diyoruz bana. İsterseniz bunları da burada düzenleme yapmanız şeyi değiştirmez arkadaşlar. İstediğiniz gibi bu alanları düzenleyebilirsiniz. Bunlar sonuçlarınızı ve çalışmasını etkilemeyecektir. Bunları değiştirdiğimizi düşünelim. Postaya geldik. Bak bunları her değiştirdiğimizde, hatta şu ürünü de şey yapalım. Farkındalık olsun. Bunu da değiştirdiğimizi düşünelim. Postaya geldiğimizde her değiştirdiğimizde buradaki şeylerin değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar işimiz bu kadar kolay. yedi tane var. Yapmak çok kolay bunu. Şimdi bir tık ileri götürelim. Ya şimdi benim satırlarım çok fazla. Tek tek basıp kopyalamak yapıştırmak benim için uzun sürüyor. Bunun sağında arkadaşlar şöyle buton var. Bitir ve birleştir diye bir şey var. Burada e, belgeleri tek tek düzenle, belgeleri yazdır ve e-posta ileti gönder var. Şimdi e-posta ileti gönder sonra yapayım öncelikle. Belgeleri tek tek düzenle tıklayalım. Bakın arkadaşlar tümü kaynak. Hani belirli bir yeri seçebilir. Ben tümünü seçeyim. yedi kaydı da. Tamam diyorum. Bakın arkadaşlar bana mektup diye bir tane belge oluşturdu. İçi içinde yedi tane sayfa var. Her birinde de ayrı bir şey var. Her satırındaki bilgi benim için ayrı bir sayfaya aktardı. Yani bu şekilde alabilirsiniz. Ya bu işinize yaramaz diyelim. Ya ben direkt mail gitsin bu. Ben buna uğraşmak istiyorum derseniz de şunu kapatalım.
Şuraya geldik arkadaşlar. Belgeleri hepsini yazdırabiliyoruz. Bunu denemeyeyim. E-posta ileti gönder diyelim. Diyelim ki beş yüz tane satırınız var. Bu şekilde. beş yüz kişiye bir anda mail göndereceksiniz. Şurada kime göndereceksiniz? E, E-posta sütununu seçiyorum. Artık benim mail adresi e-posta başlığı altında tutulunca e-postayı seçiyorum. Konunun başlığı. Teşekkür mes-, teşekkür olsun mesela. Teşekkür. Teşekkür olsun. Şimdi arkadaşlar tümünü gönder diyorum. Geçerli bir, yani geçerli derken sadece görünen yeri ve kaynak belirli şeyleri gösterebilirsiniz. Bunu denemedim arkadaşlar. Ben tümünü diyorum. Tümüne e, tamam dediğimde yalnız Outlook'unuz aktif olması lazım. Yani e, Microsoft Office belgesi çalışabilen bir Outlook uygulamamız, yani mail, mail gönderecek bir ortamın olması lazım. Bağlı olması lazım. Gönder diyorum. Şu an arkadaşlar bakın hepsini tek tek gönderdi. Mail, e, kendi mail adresimi yazdım. Oradan göstereyim size. Kaydı durduruyorum. Arkadaşlar e, şu anda bakın mail adresim gönderim şubelerin içerisinde şeyler var. Hepsi de tek tek. Bütün hepsini göndermiş. Mail göndermiş. Uygulamamız bu şekilde. Arkadaşlar bir sonraki uygulamamız konusu aynı işlemi biz e, program kullanarak, yani şu tuşa bastığımızda otomatik olaraktan bize bir tane Word belgesi oluşturup onun için nasıl aktaracağımızı aynı bilgileri onu göstermeye çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.